Selam, ben geldim. Size ne getirdim biliyor musunuz? Nisan ayı okuduklarımı. Şimdi bunları aşağı indiriyorum ve teker teker gösteriyorum. Evet, geldim. Ee, şöyle ki hiçbiriyle ilgili yorum yapmayacağım. Çünkü bütün neredeyse kitapların yorumları sayfamda var biliyorsunuz ki. Hemen böyle hızlıca gösterip belki de böyle mini mini birer cümle kurabilirim. Bakacağız. Şimdi e, karışık olarak göstereceğim ama şöyle bir en son okuduğum nerede diye bakacaktım. Şuraya kaçmış hemen. Ee, Canavarımın Kanı Rina Kent okudum ben. Bununla ilgili bir yorum yok ama ben Rina Kent'in kalemini çok seviyorum. Benim için ne yazsa oku- okurum dediğim bir yazar. O yüzden severek okudum bunu da. Çok merak ederseniz detaylı videosu da gelir diye düşünüyorum. Daha sonra yine böyle en yenilerinden, daha doğrusu ayın sonuna doğru okudum ve e, Olimpos'un en yenilerinden olan kitap İş Arkadaşı. Bunun yorumu var, gidip bakabilirsiniz. Çok severek okudum. Yine bir Freyda, yine bir gerilim. Bayılıyoruz. Bu da çok güzeldi. Şeytanla Dans çok güzel bir tarihi romanda, çok severek okudum. Biliyorsunuz yorumu var. Baktınız. Bakmadıysanız gidip bakabilirsiniz. Bunu çok sevmiştim. Daha sonra Sevda Çiçeği var Sıla'dan. Sıla'yı çok seviyorum. Çok tatlı bir e, kız kendisi ve tanıştım da yani. E, bu kitabı da ben ilk kitabını, da, Puka daha sonra bunu birleştirip tek cilt haline getirdi. İlk kitabını okudum ve Ezel Ezel diye ölmüştüm. İkisini birden okumak, daha doğrusu iki kitabı birleştirip okumak çok zevkliydi diyorum. Daha sonra çok güzel bir fantastik kitap okudum. Tülün Ardında Kalan. Gidip bakabilirsiniz, yorumu var. Benim için bu oyun en favorilerinden olan bir kitap göstereceğim size. Düşen Ayın Uyanışı yorumu var. Bakabilirsiniz. Juno'nun yeni kitaplarından efsaneydi. Bayıla ayıla okuduğum bir kitap gerçekten. Baya baya iyiydi. Ve daha sonra İzler Kalır iki. Bununla ilgili de yorum var. Ya bu kitap bilmiyorum. Sude'yle de tanıştım. Ona buradan sevgilerimi iletiyorum. Daha sonra ilk kitapta Aşk, bununla ilgili de yorum var. Güzel bir romcom'du benim için. Çok severek okudum. Daha sonra Karanlık Taht. Ben severek okudum bu arada. Güzeldi bayağı bir. Evreni falan çok hoşuma gitmişti. Yedi Ölümcül Prens'ten bahsediyordu falan. Biliyorsunuz, bunu da yorumlara bakabilirsiniz. Lapis'in en yenilerinden olan Spor Romantizmi Yanlış Numara. Tamamen böyle keyif amaçlı okuduğum bir kitap. Böyle dolu dolu hani işte kitap demiyorum. Böyle hani çıtır çerez benim için aralara attığım kitaplardan biri haline geldi kendisi. Ve daha sonra Tuğba Abla'nın en yeni kitabı şu an e, kimse de yok. <laughs> Ama ben yine de tabii ki fuara yetiştiği için alıp okudum beklenmedik anda. Bunun yorumu gelecek. Çünkü ilk önce kutu açılımını atacağım. Onu bekleyin. Bunun yorumunu bizzat yapacağım zaten. Ve ben bir de Harry Potter'ın e, Hogwarts'ta Yeni Yıl e, bu felsefe taşından olanı okudum. Bu bana hediye gelmişti. Çok severek içindeki hatta böyle gösterdiğimi bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Çok tatlıydı. Bunu okumak istedim. Böyle araya Harry Potter delisiyim biliyorsunuz.